Hop arkadaşlar. Oo, gitti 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 gitti. Gitti gitti arkadaşlar, gidiyor gidiyor gidiyor. Niye çekmiyor lan bu? Ha, çekiyor. Arkadaşlar gitti. Buraya kadar geldi. Şu anki rekorumuz arkadaşlar bu. Arkadaşlar şu an şuraya kadar. Yani bizim zıpladığımız yere kadar gelebildik. Hop! Arkadaşlar bu sefer bomba vurduk, bomba. Oo, vallahi bu sefer bomba vurduk. Oğlum bizimki yüzüyor lan. Allah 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 Allah. Bizimki vallahi yüzüyor. Hop gittik gittik gittik. Güzel. Güzel güzel. Rekorumuz buraya kadar. Oo, kaç fit gitmişiz oğlum? 1950 fit gitmişiz. Hop! Bam. Artık öğretme lan oyunu. Biliyorum zaten ben bunu. Ben bu oyunu oynamıştım bir defa. Oo. Arkadaşlar bir sorunluk oldu. Yapabilmedim. Neden? Oo, upgrade. Bu ne? Oo, 2700. Güzel. Bedava. Bu ne arkadaşlar? Kaç? O bedavadan 5000 oldu paramız. Güzel. Hop. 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 Ama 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 ama. Neyse. Onu oraya götüreceğiz. Diyebiliyor muyum? Onu oraya götüreceğiz. O bir şey yanlışlık oldu. Hop hop. Arkadaşlar odaklanıyorum diye konuşabilmiyorum. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Sizler nasılsınız? Rekorumuzu getirdim aslında. Oğlum biz ne yaptık lan? Hop. Arkadaşlar hepsini max level yapmak istiyorum. Oo, ne yaptık lan? İyi. Yok. Arkadaşlar isterseniz başka oyunlarında videosunu çekelim. Oğlum ben nooblaştım lan bu oyunda. İyi lan. Oğlum bu video başlamasaydım lan. Oo. Arkadaşlar ben vuran gibi şeye basıyorum ya. Ekrana basıyorum. Ona göre galiba herhalde. Hello. Galiba öyle oluyor.
Şu. Oğlum rekorumuzu geçemiyoruz. Bu ne lan? Bak yine bastım. Bak yine bas. Bastım yine bastım. Hop. Selamun aleyküm. Oğlum bu sefer gittik ya. Güzel gittik. Ama rekorumuzu yine geçtik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki. Gel lan. Gel lan. Hayatı kaydıracağım lan seni. Onun hayatı değil, benim hayatım kaydı. Neden? Arkadaşlar oynayamıyoruz ha. Video 4 dakika olmuş. Ben niye basmıyorum lan? Ne upgrade yapalım? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bum. Oo. Yine bastım ya. O. Zıplatmadı neden? Arkadaşlar. Ben sinir oldum. O. Oğlum niye böyle? Oğlum oyun bug'a girdi. Niye gidiyorsun lan? Allah Allah. Gel. Oo. Ne yaptık lan? Güzel. Hop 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 hop. Bom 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 bom. Rekorumuzu geçtik, yaşasın. Yay, rekorumuzu geçtik. Ama kupaya erişemedik. Güzel güzel. Silah alabiliyor mu? Oğlum 50 diyor lan, 50 diyor. Ne yapacağız? Neyse alamıyoruz biz. Gel lan. Arkadaşlar bu sefer çok pis vurduk. Çok güzel vurduk lan. Oğlum yeni rekorumuzu geçtik. Aa nereye geldik? Arkadaşlar bir yere geldik. Ahırda arabamız drift attı. Neyse. Oo. Hop. Yeah. Hop. Hop. Yine geçtik lan skorumuzu. Ve.
Yeah. Ve hop. Yeah. Arkadaşlar 4000'e geldik, 4000'e. Ama öldük orada. Ama neyse, adamı kurtarmış olduk. Ben düşünebilmiyorum. Bence bu rekoru kaçamayacağız. Yine güzel vurduk, güzel vurduk. Ama bence kaçamayacağız ya. Arkadaşlar istersen Minecraft videoları da gelebilir. Eğer sizin isteğinize kalmış. Bam. Bam. Combo 2. Hop. Ne yapıyoruz? Aa, yapamadık ya, yapamadık, yapamadık. Oo, bu sefer güzel vurduk. Kimine? Oo. Güzel. Güzel. Oo, galiba rekor kesiyoruz. Kesiyoruz mu rekoru? Rekoru kesiyoruz. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bay bay.